Merhaba arkadaşlar, ben Gül ee, ve <laughs> okul dikkatimi dağıtıyor. Burada bir misafirimiz var çünkü. İlk paylaştığım videoda da bahsettiğim gibi yirmi üç yaşındayım. İstanbul Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum ve şu anda Berlin'de Humboldt Üniversitesi'nde master yapmaktayım. Bölümümün ismi British Studies diye geçiyor. Bu bölümle ilgili ayrı bir videoda detaylı bilgi vereceğim sizlere. Ama bugünkü videonun konusu aslında benim bu master sürecine nasıl hazırlandığımla ilgili ve bu kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlere bu süreçle ilgili küçük tüyolar vermek istiyorum. Ve bu videoda özellikle bu süreçle ilgili çok değinilmeyen ama bir o kadar da önemli olan konulara değinmek istiyorum. Çünkü değineceğim bu konular özellikle sizin başvuru sürecinizi ve dolayısıyla kabul alma sürecinizi etkileyen konular olacak. O zaman hadi başlayalım. Diyelim ki dördüncü sınıftasınız ve Avrupa'da yüksek lisans yapmaya karar verdiniz. Ama henüz hangi ülkeyi seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Benim size ilk tavsiyem bunu bir an önce karar vermek. Çünkü zaten Almanya'nın kendisinde mesela okullarda istenilen belgeler ve e, belgeleri vermeniz gereken tarihler değişirken başka ülkelerdeki prosedürler tamamen değişiyor. Bu yüzden benim ilk tavsiyem size hemen bir ülke seçin ve bu ülkedeki okulları araştırmaya odaklanın. Peki ben niye Almanya'yı seçtim? Kaliteli eğitim denilince ilk akla gelen e, ülkelerden biri Almanya. Bunun dışında Almanya'da devlet üniversitelerinde eğitim tamamen ücretsiz. Tabii ki burada da özel üniversite mantığı var ama buradaki eğitim kalitesi çok yüksek olduğu için öğrencilerin hepsi devlet üniversitelerini tercih ediyor. Bu yüzden ben de Almanya'yı tercih ettim. Farz edelim ki ülkeniz Almanya ve şu an Almanya'da yüksek lisans başvuru sürecini merak ediyorsunuz. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki ben dördüncü sınıfta buna karar verdiğimde bana hitap eden tüm bölümleri, tüm üniversiteleri araştırıp bir liste yapmıştım ve şunu düşünüyordum ilk başta. Bunların hepsine başvurmalıyım. Yaklaşık bir on beş yirmi tane bölüm seçtim. Bunların hepsine başvurduktan sonra kabul edenlerin arasından ben de tekrar bir seçim yaparım şeklinde bir düşüncem vardı. Ama bu düşünce yanlış. Bunu yapmayın. Neden mi? Zaten dördüncü sınıfta mezun olmaya çalışıyorsunuz. Bir ders yükünüz var. Ve Almanya'da aynı ülke olmasına rağmen üniversitenin istediği belgeler, bunları teslim etmeniz gereken süreler, başvuracağınız burslar, bunların hepsi değişiyor. Bu yüzden bunların hepsini takip etmek sizin için çok zor. Zaten yirmi tane üniversiteye başvurmak da gerçekten gereksiz ve ütopik. Benim size tavsiyem Rahat bir on tane okul seçmeniz ve bu okulları araştırmanız. Bunları anlatmama rağmen siz de benim gibi inatçısınız ve yirmi okula başvurmaya kararlı mısınız? Böyleyse bu sefer bu şu an söyleyeceğim şey sizin fikrinizi değiştirebilir. Bu kadar belgeye rağmen, bu kadar yoğunluğa rağmen ben Almanya'da iyi bir üniversiteye girmeye kararlıydım. Bu yüzden çok okula başvurmayı denedim. Ama beni bir şey engelledi ve bu yüzden e, okulları yirmiden dokuz on okula indirdim. Bunun nedeni maddi durum. Neden diye sorarsanız şöyle ki Almanya'daki başvuru süreci diğer ülkelerden çok farklı. Çünkü Almanya'da özellikle köklü üniversitelerin hepsi dokümanlarınızı posta ile e, gönderilmesini talep ediyorlar. Tabii ki online olarak başvurduğum okullar da oldu. Özellikle uni-assist denilen bir portala dokümanlarınızı yüklüyorsunuz. Onlar okula iletiyor dokümanlarınızı. Böyle bir sistem de var. Ama benim bu sekiz dokuz üniversiteden çoğu dokümanlarımı posta ile göndermemi talep ettiler ve bu para demek. Neden? Çünkü özellikle burada iyi bir şirketle anlaşmanız gerekiyor hızlı gönderilmesi için. Bilindik klasik şirketler iki üç ayda belgeleri yolluyor ve kaybolma ihtimalleri olabilir. O yüzden ben en çok güvendiğim kargo şirketiyle anlaştım. Bu şirket iki üç günde kargomu, yani dokümanlarımı okullara teslim etti. Ama sıkıntı şu, euro ve dolar üzerinden hesaplama yapıldığı için altı üstü on sayfalık e, dokümanlar çok çok yüklü paralar karşılığında Almanya, Almanya'ya ulaştırılıyor. Bu da demek oluyor ki yirmi üniversiteye başvurursanız çok büyük bir para harcamanız gerekiyor. Okulların çoğuna mesela hiçbir şekilde ben başvuru ücreti ödemedim. Ama okullara evraklarımı ulaştırmak için kargolara çok para ödemek zorunda kaldım. Bu yüzden ben belli bir vakitten sonra en çok çok beğendiklerimi seçip onlara postayı gönderip sonrasında online sistemle evraklarımı kabul eden üniversitelere odaklandım. Çünkü gerçekten burada biraz maddi durum sizin üniversite seçiminizi de etkileyebilir. Bunu da belirtmek istedim. Başvuru sürecinde özellikle dikkat etmeniz gereken şeyleri ben beş maddeyle size açıklamaya çalışacağım kısaca. Şimdi ilk maddeye geçebiliriz. İlk madde bence ortalama. Ortalama konusu biraz tartışmalı bir olay. Şöyle, Avrupa'da ortalamaya bakmadan ortalaması düşük olduğu halde yüksek lisansa kabul olan arkadaşlarım var bazı ülkelerden. Bu durumda baktıkları şeyler mesela ders uyumu ve özellikle motivation letter oluyor. Ama Almanya'da özellikle Humboldt Üniversitesi'nde çok başvuru olduğu için bu bölümlere ortalamanın bir kriter olduğunu ve zaten yüksek lisans düşünüyorsanız ortalamanızın yüksek olması size bir avantaj sağladığını söylemeliyim. O yüzden ortalamanız üç ve üzeri olursa şansınız o kadar çok daha artıyor. Özellikle burs, iyi bir burs arıyorsanız ortalamanız direkt üç olmalı. üç ve altını kabul etmiyorlar açıkçası. Peki diyelim ki ortalamanız e, istediğiniz gibi değil ama hala Almanya'da iyi bir üniversitede yüksek lisans yapmak istiyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Benim size önerim ortalamanız dışında çok yönlü bir kişiliğinizin olduğunu göstermek ve kanıtlamak. Bunu, bunu nasıl yapabilirsiniz? Her üniversite zaten e, C V istiyor. Burada yapmanız gereken şey sizin yaptığınız projeler, stajyer olarak çalıştığınız yerler mesela ya da e, yaptığınız gönüllülük projeleri burada çok önemli. Gönüllülük projeleri deyip geçmeyin. Avrupa'da böyle şeylere çok dikkat ediyorlar. Bu yüzden katıldığınız tüm kulüp aktiviteleri, her şeyi ekleyebilirsiniz. Ek olarak teknolojiden ve global haberlerden haberdar olduğunuzu da göstermek sizin hem böyle güncel hem böyle çok yönlü bir kişiliğinizin olduğunu gösterir ve eminim kabul almada fayda sağlar. Şimdi ikinci maddeye geçebiliriz. İkinci maddeyi kısaca ders uyumu, ders kredisi olarak adlandırmak istiyorum. Peki bu ne demek ve neden buna dikkat etmeniz gerekiyor? Bazen ortalamanızın yüksek olması yeterli olmayabiliyor. Özellikle ben İngiliz Dili Edebiyatı okudum ama Almanya'da Amerikan Edebiyatı bölümlerine de baktım yüksek lisans için ve baktığımda şunları gördüm. Ortalamam yeterli olsa bile bu bölüm için istenilen ders uyumu, ders kredisi yeterli değil. Bu yüzden başvurmadan önce lütfen bunları da göz önünde bulundurun. Buna göre başvurun. Çünkü istenilen dersleriniz yoksa büyük bir ihtimalle bölümden kabul alma ihtimaliniz bayağı düşecektir. Bununla birlikte üçüncü maddeye geliyoruz. Üçüncü maddeyi de ben kısaca yine eğitim denkliği olarak adlandırmak istiyorum. Bu nedir? Şöyle ki ortalamanız ne kadar yüksek olursa olsun, e, kredilerinizde istediğiniz bölümle uyumlu olsun mesela diyelim. Buna ek olarak bu üniversitenin, başvuracağınız üniversitenin sizin lisans programında eğitim gördüğünüz üniversitenin eğitimini kabul etmesi gerekiyor. Kısaca bu şekilde anlatabilirim. Yani aldığınız diplomayı kendi eğitimine denk bulması gerekiyor. İstanbul Üniversitesi'nin özellikle Almanya'daki çoğu üniversiteyle denkliği var. Bu yüzden bir sorun yaşamadım. Ama sorun yaşamamanız adınıza sizin önceden bunları bakıp araştırmanızı öneririm. Üçüncü maddemizden sonra dördüncü maddemiz olan I E L T S konusuna geçebiliriz. Avrupa'da yüksek lisansa başvurmaya karar verdiğiniz an benim size önerim direkt bir I E L T S sertifikası e, almanız. Çünkü Avrupa direkt I E L T S kabul ederken bildiğim kadarıyla Amerika daha çok TOEFL istiyor. Ve özellikle mesela bölümünüz yüzde yüz İngilizce bile olsa da kesinlikle I E L T S sertifikası istiyorlar. Bu yüzden benim size önerim, üniversiteye başladığınız lisans programınıza ve bir yüksek lisans hayaliniz var. Üçüncü sınıfta e, I E L T S'e başvurmanız ve I E L T S'i almanız direkt. Çünkü dördüncü sınıfta Üniversitelere başvuru süreci, e, toplamanız gereken dokümanlar, burs süreci, bunların hepsi zaman isteyen şeyler ve I E L T S'e çok böyle çalışmaya zamanınız kalmıyor. Bir dil öğrencisi olsanız da olmasanız da I E L T S pratik isteyen bir e, sınav. Her sınavda olduğu gibi. O yüzden stressiz bir şekilde üçüncü sınıfta sınava girin ve I E L T S'i aradan çıkarın. Benim sürecim nasıl gerçekleşti? Ben dördüncü sınıfta maalesef girdim. Keşke üçüncü sınıfta girip halletseydim. Çünkü gerçekten hem böyle I E L T S'e hazırlanmak, o sürece hazırlanmak, hem bu üniversiteleri takip etmek gerçekten yorucu bir süreç. Ve açıkçası I E L T S'e böyle çok hazırlanmaya vaktim olmadı. Böyle bir on gün içerisinde okula I E L T S'e hazırlandım ve girdim. Benim puanım yedi. Normalde Almanya'da zaten bir üniversiteye başvurmanız için, yüksek lisansa daha doğrusu, istenilen puan minimum yedi. yedi ve üzeri. Ama şöyle bir algı var. yedi ve yedi buçuk ikisi de C bir olmasına rağmen istenilen puan genellikle ortalaması Almanya'nın yedi buçuk. Ee, ben bu yüzden yedi aldığımda üzülmüştüm. Ve işte olacak mı olmayacak mı, yeniden mi sınava girsem? Çünkü I E L T S'in şöyle bir güzelliği var. E, diyelim sınava girdiniz, istediğiniz bir puan alamadınız, yarın yine girebiliyorsunuz. Ama benim tekrar girmek için ne zamanım vardı, çünkü okullara dokümanları artık göndermem gerekiyordu, ne de param vardı. Çünkü I E L T S Türkiye'de çok pahalı. Tekrar tekrar girme olanağınızı tamamen azaltıyor. E, ben zaten yedi aldığım için minimum yedi. E, daha sonrasında bunun yeterli olacağını düşündüm. Ne kadar yedi buçuk algısı olsa bile. Ve özellikle Humboldt Üniversitesi yedi istiyordu minimum. O yüzden içim rahattı çünkü baştan beri Humboldt'u istiyordum. Bu yüzden direkt yedi I E L T S'imle birlikte bölümlere başvurdum. Üçüncü sınıfta girseydim ve, e, mesela daha fazla hazırlanabilseydim, e, sınav dönemine çok daha rahat bir şekilde yedi buçuk alacağımı düşünüyorum. O yüzden size tavsiyem üçüncü sınıfta girip I E L T S puanınızı almanız. Şöyle bir şey var. Mesela yedi alırsanız işte yedi buçuk yapamadım, sekiz yapamadım, kabul alır mıyım? Asla bu şekilde düşünmeyin. Çünkü üniversitelerde, e, kabul belgeleri özellikle ortalama ve motivation letter. Şöyle düşünebilirsiniz I E L T S'i. I E L T S olması gereken bir belge ve, e, minimum seviyeyi geçmeniz gerekiyor. Sonrasında hani sizin I E L T S'iniz işte biri sekiz almış, siz yedi almışsınız, sekiz alalım, sekiz olanı alalım gibisinden değil. E, sizin o ikinizin arasındaki karşılaştırma iki belgeden, e, oluşuyor. Biri ortalama, e, transkriptiniz, iki, e, ve daha önemlisi ortalamadan kesinlikle motivation letter. Bu yüzden yedi aldıysanız rahatlayın, bir oh çekin, rahatlayın.
Ve diğer belgelere odaklanın. Beşinci maddeye geçmeden önce şu notu eklemek istiyorum. Tamam, İngilizce dil sertifikasını aldınız, I E L T S onaylı. Peki bana sorarsanız Gül, Almanca dil sertifikasına ihtiyacım var mı diye. Bu tamamen okuldan okula, bölümden bölüme değişiyor. Çünkü mesela benim durumumda benim başvurduğum bölümlerin hepsi yüzde yüz İngilizce eğitim veren bölümlerdi. Bu yüzden çoğu neredeyse hiç Almanca bilgisi gerektirmedi. Kendi araştırmanızı bu noktada kendiniz yapmanız gerekiyor. Almanca kabul eden bölümler de var, İngilizce kabul eden bölümler de var, ikisini de talep eden bölümler de var. Ve en sonunda beşinci maddeye geldik. beşinci maddenin konusu Motivation Letter. Bu madde aslında size anlattıklarımdan en en önemli olan madde. Neden diye sorarsanız ve neden bunu en sona bıraktım? Şunu göstermek için. Bazı öğrenciler ortalaması düşükse yüksek lisans şansının hiç olmadığına inanıyor. Bu bir hata. Çünkü motivation letter ortalama kadar, hatta ortalamadan daha da önemli bir belge. Motivation letter ne diye sorarsanız ilk öncelikle şunu söyleyebilirim. Motivation letter kısaca sizin kendinizi promote ettiğiniz, sizin kendinizi öne çıkardığınız bir mektup. Bu mektup özellikle sizin lisans programınızdaki eğitiminize odaklanıyor. Bu eğitimden neler aldınız? Bu eğitimin sizin başvuracağınız yüksek lisans programı ile uyumu, bu e, programa neden başvurduğunuz, bu programa katacaklarınız, programın size katacakları ve genel olarak okula vereceğiniz değer ve okuldan alacağınız olasılıklar, değerler. Motivation Letter ile ilgili sürecimi ayrı bir videoda çekip detaylı olarak size anlatabilirim. Ama bugün burada özellikle vurgulayacağım şey özgün ve orijinal olmanız. Neden diye sorarsanız demin bahsettiğim nedenlerden dolayı ortalamanız iyi olsa da olmasa da bu letter gerçekten çok önemli ve çok büyük bir fırsat. Çünkü size kendinizi kanıtlamanız için, kendi adınıza konuşmanız için bir fırsat veriyorlar, bir şans veriyorlar. Tamam, bir sürü belgeniz var ama senin düşüncelerin ne? Sen niye bu okula geliyorsun? Bu okula ne katacaksın? Bu bölüm senin için niye önemli? Gelecek için planların ne? Bunları kendi perspektifinizden, kendi ifadelerinizde anlatmanız gerekiyor. Son olarak motivation letter ile ilgili e, söylemek istediğim en önemli şeylerden biri de şu. Diyelim ki, farz edelim ki siz de benim gibi İngiliz Dili Edebiyatı mezunusunuz ve e, Almanya'da e, master yapmak istiyorsunuz. sekiz dokuz tane bölüm seçtiniz benim gibi ve yine Britanya odaklı İngiliz Dili Edebiyatı bir bölüm bakıyorsunuz. Bu bölümlerin hepsi demin bahsettiğim gibi Britanya odaklı, İngiliz Dili Edebiyatı odaklı olabilir. Ama sıkıntı şu, bunların yoğunlaştığı alanlar tamamen değişiyor. Mesela benim okuduğum bölüm daha çok böyle politika, kültür, edebiyat üzerine yoğunlaşırken başka başvurduğum bölümler mesela linguistik üzerine yoğunlaşıyor. Bu demek oluyor ki sizin yazacağınız her motivation letter Her okula hitaben ayrı ayrı olmalı ve o okullardaki bölümlere odaklı olmalı. Yani bir motivation letter yazıp hepsine aynı motivation letter gönderemezsiniz. Hepsine ayrı özel yazılmış, o bölümdeki sizin dikkatinizi çeken alanları ortaya çıkarmanız gerekiyor. Yani atıyorum ben mesela motivation letter'ımı yazarken benim bölümümdeki en çok beğendiğim dersler, işte hocalar ya da işte yazacağım tez konusuna göre e, almak istediğim dersler üzerine yoğunlaştım. Bu da demek oluyor ki bölümü araştırdım, bölümün derslerini yazdım, hocalar üzerine araştırma yaptım. Yani ben bunu alıp başka bir bölüme gönderemem. Bu imkansız. O yüzden videonun başında bahsettiğim gibi ne kadar az okul seçerseniz o kadar daha detaylı bir e, üniversite bölüm araştırması yapıp çok çok daha güzel motivation letter'lar yazabilirsiniz. Bu yüzden ne kadar az okul o kadar daha iyi sonuçlar diyorum ve videoyu bu şekilde bitiriyorum. Kafanızda takılan bir şey, anlamadığınız bir şey olursa lütfen yorumlara bırakın. Bir sonraki e, videomda daha çok mülakat üzerine konuşmak istiyorum. Bu biraz daha başvururken e, etmeniz gereken belgeler üzerine odaklı bir konuydu. Umarım yardımcı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.